BTD Batles'in 3. bölümüyle hoş geldiniz. Evet cenabetlik bugün 2 oyun beşlikler hemen biterse beşlikler bakacağız artık. Bugün paramız 11. 211 ile başladık. 200'lük oynadık. İkisini de kaybettik. Böyle şeyler görülmedi ya. Bu kadar da olunmaz ki ya. Yapmayın ya. Yapma ya. Yapma. Evet, bugün yenmeye çalışacağız. Değil. Evet, hadi başla. Evet, açılmadı, açıldı. Buraya tıklayarak Quick Play artık biliyorsunuz. Kaybettim. Kalbim. Battle Arenas. Buradan beşlik oynayacağız. Ama vardı oynayalım. Evet, Enter 5. Diyecekler bu kadar güçlü, parası neden böyle? Abi adam parası yok ya. Adama bak. 4-1 olmuş. Benim 4 kattan da fazla. Adam 2 kat kaybetmiş. Bunun yerine seni alacağım. Ondan sonra seni alacağım. Bonusumuz. Geç boş ver. Çok güzeldir. Ben neden anladım, hiçbir fikrim yok. Evet, bunu da kazanacağım, yoksa benim adım da Batu değil be. Yes be. Yes. Yes. This, this good, this good, this good. Evet arkadaşlar, yendik. Bir beşlik daha oynayacağız. Ben dedim abi iki beşlik oynarız. Adamın paraları vermişken. Evet, rakibimiz çok güçsüz. 5 parası var. Diyor ki bu adam o kadar güçlü. Anne neden? Aynı harita. Tamam, ineriz. Tamam, yanlışlıkla şey yapmıştım. Evet, oyunumuza başlayacağız. Daha başlamadı. Evet. Şimdi. Senden koyacağız abi. Sen olmadan dünya mı olur? Biraz daha. Aynen, biraz daha büyüseydi. Abi azıcık daha büyük. Getirirdim. Boşver, yenisini koyarız. Adam çok fazla şey yapıyor. Güzel oynuyor. Boş ver. Ona bir şey diyemem. Oynasın başka. Oynasın oynasın. Bak bunu kazanacağım. Göreceksiniz. Oğlum bu balonlar seni kurtarmayacak. Kurtarmayacak. Hiç kurtarmayacak. Lan seni satacak oğlum, satacak satacak.
Göreceksiniz. Bakacağız artık. Abi çok içinden geçiyor. Bak bir sürü balonu deliyor. Bununki çok deliyor. Şey var zaten direkt deliyor. Hem 1000 tane atıyor hem de deliyor. Böyle şey mi var? Ben de koyayım bari ya adamın taktiği. Ne yapayım abi, yapmasaymış bana taktik göster. Ondan mı? Çok hiç güzel değil. Ben sevmiyorum ama bomba abi hiçbir işe. Bomba hiçbir işe. Yenemez ki. Abi ilk önce şuradan geçsin, gerisine bakarız. Aynen. Geçsin ilk önce bir şuradan. Bir tanesini de mi öyle?
Ne geçmez, Serhat bile geçmez. Bok bile geçmez, geçemez her türlü. Of, zaten imkansız. Aferin. Şimdi delirdim. Ben de o taktikte bir şey kurarım ki. Hadi gel. Ah! Deliriyorum. Ah! Deliriyorum. Ah! Deliriyorum. Ah! Deliriyorum. Ah! Ah! Deliriyorum. Ah! Kalbim. Abi her zamanki taktik yeter ya. Her zamanki taktik yapıyor. Hadi hadi hadi. Bekleme yapma, bekleme yapma. YouTube o video var, hadi ya. Hadi videodayız oğlum. Hadi video şey olmadan. Çabuk. Abi hadi. Çık lan, yürü git işine ya. Umarım hemen yenerim. Evet. Çabuk çabuk çabuk.
Hadi ya. Oyun sesini açıyorum.
Evet, videomuzun sonlarına geliyoruz. Hemen bunu bitirmemiz lazım. Görüşürüz arkadaşlar.